Ha Deniz, hoş geldin kızım. Ozan'da mı aklın? Ay hiç merak etme, Mirat yanında. Hem zaten eli kulağındadır, gelirler şimdi. Deniz, ben bir efendiye bakıp da geleyim. Akşama görüşürüz. Ha, bak geldiler bile işte.
Merhaba. Ben Deniz Hanım'la görüşmek için gelmiştim.
Deniz, kızım bir bakıver.
Deniz Hanım, sizinle konuşmam gerekiyor.
Size daha önce konuşacak bir şeyimizin olmadığını söylemiştim.
Var. Ben buraya Hülya'nın size yaptıklarını anlatmak için geldim. Hayatınızı nasıl alt üst ettiği, sizi ve ailenizi parçalamak için neler yaptığı, elinizdekileri almak için arkanızdan çevirdiği oyunları, hepsini ama hepsini anlatmak için buradayım. İşte bu da kanıtım. Diyar'ın size yazdığı mektup.
Canım Deniz ablam. Bu yazacaklarımı daha önce kaç kez söylemek istedim ama korktum. Hülya Hanım tehdit etti.
Şimdi içeri girebilir miyim?
Kaçmam gerek. Benim kaçmam gerek. Kaçmam gerek. Deniz duyarsa, öğrenirse mahvolurum ben. Ben mahvolurum. Ben mahvolurum. Ben mahvolurum.
Şebnem'e kocanı ayırtırken akıllar veren de oymuş. Yani başından beri Hülya'nın parmağı var o işte. Seni deli gibi kıskanıyor. Geçen gün de bir adamla konuşurken duydum. Sürünmene, hapse girmene sevinmiş. İnanabiliyor mu ya? Mirat terk etsin onu da yalnız kalman ne demek olduğunu görsün diyordu. Aman Deniz ablam, ne olur bak uzak dur o kadından, o şeytan şeytan. Yani başından beri Hülya'nın parmağı var o işte. Seni deli gibi kıskanıyor. Sürünmene, hapse girmene sevinmiş. İnanabiliyor mu ya? Ne olur bak uzak dur o kadından, o şeytan şeytan.
Nasıl yapar ki bunu bana? Ben bunları hak edecek ne yaptım?
Sizi hep kıskanmış. Hep sizin yerinizde olmak istemiş. Olamayınca da sahip olduğunuz her şeyi elinizden almaya çalışmış. Beni de bu yüzden kullandı ya. Aliyan'ın koynuna itti.
Ben nasıl görmedim? Nasıl fark edemedim? Ha?
Hiç kendinize kızmayın Deniz Hanım. Siz o kadar iyi bir insansınız ki. Hülya gibi bir şeytanın gerçek yüzünü görememeniz çok doğal. Ama artık Hülya'nın da günahlarının bedelini ödemesinin zamanı geldi. Bir kere de iyiler kazansın. Değil mi?
Ben sana ne yaptım Hülya? Ben sana ne yaptım? Ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Ben sana ne yaptım ya? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana? Bunu bana nasıl yaparsın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.